Derdi isyanı müptelayım ya Resulallah. Kapında bir bahtı karayım ya Resulallah. Umardım hep cemali pakinden tecelliler. Bak şimdi firaka sezayım ya Resulallah. İnlerken nay kalbim, ümidi feyzinle daim. Cürmümle o demde cüdayım ya Resulallah. Saçılır iklimi pakinden aleme rahmet. Ben neden kuruyup solayım ya Resulallah? Neşe tüterken bu oyun her dem seherlerde ya şimdi inleyen bir naim ya Resulallah. Kabul kıl mücrimi, kovma kapından ne olur. Kovarsan kime yalvarayım ya Resulallah? Yanmışım isyanla, yakma hicranla ey Nebi. Bittim billahi, pür şekvayım ya Resulallah. Günah bana yaraşmaz. Doğru, af senin şanın. Sen varken kime dert yanayım ya Resulallah?